Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Evet, ufak bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Hizmetlerimizin devamı ve sürekliliği için desteklerinize ihtiyacımız var. Lütfen paylaşmış olduğumuz videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, bana bir mucize gerekir diyorsanız, maddi ve manevi çıkmazdıysanız Ya Kadir. El Kadir Celle Celaluhu anlamı en kudretli, her şeye gücü yeten ve en kıymetli, istediğini istediği gibi yapmaya gücü yeten. Bu esmanın ebced değeri arkadaşlar 305 olup her gün bu sayıda ya da her namazdan sonra 305 defa okunabilir. Bu esmanın zikrine devam eden kimseler karşılaştıkları sıkıntı ve güçlükleri, engelleri aşarak maddi ve manevi refaha ererler. Çok mu sıkıştınız? Çok mu daraldınız? Ben bu işin içinden nasıl çıkacağım mı diyorsunuz? Bana ancak bir mucize lazım mı diyorsunuz dostlar? İşte o durumda sizi Kadir ismi şerifi sizi sıkıntınızdan kurtaracak Esma-i Şerif'tir. Bu ismi şerif sizi her zaman, her konuda, her türlü sıkıntılarınızdan kurtaracak, Rabbimizin rahmet ve nimetlerine Allah'ın izniyle ulaştıracaktır. Evet arkadaşlar, her ismi şerifi okumadan önce Rabbimizin rızası ve kendi isteğinizi isteyin. Örnek bir dua tabii ki sizlerle paylaşmak isterim. Ey her istediğini dilediği gibi yapmaya muktedir olan Rabbim, sensin kadir, sendedir hakimiyet, senden şu sıkıntı ve hastalıklarımıza şifa dileriz. Kalbimizden geçen hayırlı dilekler, sağlık, başarı ve hayra sonuçlanacak tüm niyetlerimizi sen kabul buyur. Rabbim, nefisten, şerden ve arkamızdan iş çeviren herkesten sana sığındık. Merhamet et bize, Ya Rahman, acı bize. Sen ki çok lütfeden, kendisine sığınan kulları muzdarip etmeyen, her şeye gücü yeten kadirsin. Sen ne güzel vekilsin. Amin. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.